Hoş geldiniz. Ne istersiniz?
Biz iki tane çay alalım. Ne oldu hayatım, neden durgunsun?
Ya Mehmet, hani son günlerde biraz rahatsızdım ya ben. Doktora gittim, hamileymişim.
Nasıl ya? Nasıl hamilesin kızım sen?
Ya Mehmet hamileyim işte.
Peki ne yapacaksın?
Ne yapacağım Mehmet? Doğuracak halim yok ya. Aldıracağım. Doktorla konuştum. 1000 liraya kürtaj yapıyormuş.
1000 lira mı? Yuh. Ben nereden bulacağım kızım o kadar parayı? Sana geçen hafta verdiğim paradan kaldı mı hiç?
Ya biliyorsun durumları. Yani kirayla faturalar uçuca yetiyor.
Sen de benim durumumu biliyorsun. Ben sana veremem o kadar parayı.
İyi o zaman Mehmet. Karınla bakarsınız çocuğa.
Al bak, burada 500 lira var. Geri kalanını da haftaya halletmeye çalışacağım, tamam mı?
Tamam. Teşekkür ederim. Sonra ben seni ararım, konuşuruz. Tamam mı canım? Hoşça kal.